Geçebiliyoruz mu peki?
Aşırı lazım. Ya da alma ya alma.
Smoke yok. Smoke yok.
Seni smoke al smoke smoke.
E, Vice alabilir. Vice al, Vice al daha iyi.
Smoke al smoke.
Aa smoke'umuz yok lan harbiden.
Smoke al.
Bu arada Ascent tam Omen map'i kanka.
Ananı sikeyim.
Omen olsaydı.
Instagram hesabımı kapatacağım şimdi.
Evet bu arada.
<laughs>
Ne oldu lan?
<chuckles>
Kardeşim.
Hesabı nereden donduruyoruz?
Oha. <laughs>
Hesap nereden dondu ya?
Putaria S S S.
Yere niye atıyorsun? Yok oluyor amına.
Cypher burada.
Peki.
Cam var mı lan?
Ananı sikeyim ya. O iki saniyede deşifre olmayalım mı?
Aa, anladın mı şakayı? Kanka Cypher bu site'de. Bence giremeyin site'e.
Gizlice bakmak yok.
Ananın amı ya.
Oo beyler <chuckles> infoyu kes sola.
Dolduruyorum.
<chuckles>
Dönsenize.
Tamam dön kanks, dön kanks, kondom
Ya Mami al şu spike'ı yere atıyor ya.
Spike bende.
Kondom mu ya?
Tebrik.
Kordona mı da?
Ay yetmiş sekiz Reyna.
Ben de küçükken kordon, kondoma dolanmışım hacı.
yetmiş sekiz Reyna. Oğlum ya Reyna'yı da alıyordum. Sağ klik atsaydım keşke. Amına.
Bir düşman kaldı.
Heaven'dan gelse osurulacaklar.
Ne güzel kurulduydum ya. Eray bu duvar ne gerizekalı. Bu arada ben çok yanlış anladım.
<chuckles>
Şu an Emo'nun derdi farklı ama. <laughs>
Ananı sikeyim.
Beni Emo mu zannettin lan sen?
Deadlock burada.
Ben Emo'yu koruyorum beyler.
Sen sussana.
Ben Emo'yu koruyorum.
Beni arkadan bloklayan hangi şirretler?
Midden geliyor, midden geliyor.
Heaven var.
Altına silah var lan. Mami.
Anam çok korktum bir anda.
Mami.
Bir düşman kaldı.
Öldün çık.
Ez, ez, ez.
Ez.
Mezarım bugün
Bıçak atsaydık ya.
Alamadım ya.
Ez, ez.
Kırsaydık bıçak atardık.
Ne görecekler?
Sol var.
Sağ da var.
Aa, evet.
Geliyor tut.
Kırdım onu. Ne kanka?
Oha bu bu.
<laughs>
Ya kanka.
<laughs>
Ananı avradını.
Şuraya dikkat.
Altı <chuckles> Kanka.
Ne yaptınız oğlum?
Spike kuruldu.
Ya.
<chuckles>
Sağda kanka orada. Ananı.
Ay.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Nice oğlum. Ya
Ya oğlum ya koptum.
Biri daha.
Emo ya.
<chuckles>
Oyna artık kanka.
Var para.
Oğlum boş ver lan.
Oğlum isteyin desene.
Ya ne diyorsun amına? Kanki niye iste anlamadım.
Bak oy oy ananı sikeyim oy.
Oha ok ne lan?
<chuckles>
Ekip facia ya.
Gözümün önünden yıldız gibi kaydı ama.
Hayır. <chuckles> Şurada adam var mı yok mu diye baktı.
Dönüyorsunuz ha ben sizi iyi.
Dönüyor dönüyor. Dönüyor.
Mid var bir.
Ya Emo hadi be.
Dur moruk dur.
Çok iyi oğlum.
Hiç dereceli
Oy.
Lan Spike bende geri zekalı.
girirken mi verilir?
Burada kuralları ben koyarım.
Bir bak bakayım Mami kim öldü? Kim öldüyse bir baksın bakayım.
Bu benim oyun.
Ben.
Ananı avradını kapıda geldi.
Neye bakayım?
yüz yirmi vurdum kanka sayfa.
Senin Instagram'a mı?
Bir düşman kaldı.
Özür dilerim.
Helal oğlum.
Üzülme. Sen elinden sesleri salıyorum.
Ananı sikeyim. Koru koru.
Va- Var ya kaç eldir kimse ona yakalanmadı. Geldin direkt yakalandın.
Uç bak.
Bir de üstüne koştu.
Yavaştan dönebiliriz diyeceğim de.
<chuckles>
Infoyu al. Çıkacağız.
Oğlum double smoke var lan.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini
Sağ solda solda.
Birini vurdum.
Short.
Gidin beyler.
Short.
Heaven var lan, Heaven'a bakıyorum.
Ya abi.
Bir düşman kaldı.
Anam.
Daha hazır değil.
Burada burada burada.
Arka arka arka.
Amına koydum.
Oye.
Hazır değil.
Oye vurdu beni oye.
Geliyor. Tut.
Trap'im var Mert.
Daha hazır değil.
Tribin olurum.
Helal oğlum.
Ya kanka bu ne amına koyayım ya?
Kötüsün
yüz beş.
Onun kim o? Ska oğlum lan.
B'de Cypher abi.
Ay sana attım yanlışlıkla, dikkat et.
Yanlışlıkla opsiyonel.
Şuraya dikkat.
Spike aldın mı?
Yok.
Bıçak.
Oğlum.
Sırası bende.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Kanka bence direkt yani bu silah kötü ya.
Oğlum mal
Sandınız?
Yanlışlıkla ulti açtım ya.
Sizin açma kapama tuşunuz yok. Ölmemeye dikkat edin.
Biri var burada.
Özür dilerim.
Çok iyi. Arka geldi bir, haberiniz olsun, kuruyorum ben.
Heaven bir, Heaven bir.
Tam arka geldi.
Arka arka Arka, arka
Arkada. Nereye gidiyorsun lan?
Tamam oğlum, kapıyı kapat.
Mami, arka kapıyı kapatıyor.
Oğlum arkada kapıyı niye kapatıyorsun?
Şey küçük bir şey koy.
Bir de kapıya baka baka konuşuyor.
Ayakta kalan son
Ananı ultini.
Vurdum vurdum, sakin ol amına koyayım.
Kanka. Ananı s-
Spike B'de düştü.
Şuraya dikkat. Spike kuruldu.
Pazar geldi.
Oğlum beni kim vurdu? Pazar pazar.
Ya.
Ya bu Reyna ne elli iki yedi.
Seç kaldırsana kanka.
Selam. Bye.
Orba al orba.
Solda biri olabilir kanka, dikkat et. Koşma sesi var. Bizim base'den dönüyor olabilir de bu arada.
Oye şeyin arkasında gördünüz.
Yo yo. Hepsi site'larda.
A mı giriyorsun? Heaven'a atarım girersen.
Sis atıyorum.
Claw
Sol sol.
Solunda lan.
Anan.
Kapıyı kapattım. Claw da pazarda.
Arkanda mı?
Kuruyorum.
Tamam.
Kur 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 kur.
Yeah. My
En son middeydi. En son middeydi.
Şu an var ya çok, çok korunaklı hissediyorum.
Ben bir nişangah değişeyim ya.
Niye acaba?
Niye mal mısın?
Sen yiyince gelen
Benim ultim var.
Atladı.
Siktir.
Geliyor tut.
Aa silah almadım ya. Tüh.
Bariyer yerleştirildi.
Kanka şurada şey var. Özellikle bizim amına koyayım.
Sen ne mal bir adamsın sen ya.
Kanka sağda amına koyayım.
Gittim mi sandınız?
Kanka yani.
Midden de geldi haberiniz olsun.
Arka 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 Emo arka.
Burada kalayım.
Ey. Şu an gelemem.
Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen.
beş dakika ayıramam.
Solda solda.
Oyundayım.
Uy madara. Kanka, aa protokol vandal.
Ne ya?
Öldü.
Abi nasıl çıkamıyor? Çıktı adam.
Öldü amına koyayım.
Şaka ya kırdılar oğlum, ne yapayım amına koyayım.
Hedef yerde.
Yo haritada kırmadılar.
Nasıl kırmadılar Beko, iki tane kaldı şey.
Haritaya bak.
Kanka iki tane şeyi kalmış.
Aldınız oğlum böyle hadi.
Sessiz.
Oğlum tamam da.
Piç B'ye girmez herhalde. Duyuyor mu lan adamı? Aa.
A giriyor.
Vardı en son.
Emo adamlar A'da.
Oş!
Beni görmedi mi? Kim biri geliyor mu? Öldü bir.
Şöyle.
Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Alkol niye sona kalıyor? Bait diyor kanka bu ya.
Biri var ha.
yirmi saat değil. Oğlum o beş saat önceydi.
Hayır ya. Ala orospu çocuğu ne oldu?
Oğlum orada mı adam sağda?
Oğlum ekrana çay tükürdüm ya.
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak.
Ekrana öyle tükürüyoruz kardeşim.
Amına koyayım. <laughs> Alırız.
Allahümme salli. Çıkman lazım. Emo çıkman lazım. Bir de bak.
Gençleştim resmen.
Tamam öldüm.
Bir düşman kaldı.
Emo sağ.
Bu ne?
Sağında lan. Mal nereye bakıyorsun sağında?
Sağında sağında Emo.
Kanka niye uğraşıyorsun? Bana sıktı ama.
Son sayı.
Eğlenme sırası bende.
Helal oğlum.
Bir düşman
<laughs> Orospu çocuğu.
Ya.
Aa.
Dur dur.
Hareketleri kısıtlandı.
Geber. Savunucular kazandı.
Kapının önünde.
Ee, bir de iki iki üç kere aynısını attı.
Evet.
Oğlum on bir K P ne ya?
Kanka ortası boş.
Hiç girmeseydim daha iyiydi.